Herkese esenlikler diliyorum. Bu videomda Osmanlı Sarayı'ndaki haremden ve harem hayatından bahsedeceğim. Daha önce birkaç videoda cariyelikle ilgili konuları ele aldım. Dolayısıyla da konu bütünlüğü olması açısından ve aynı zamanda bizim tarihimizde de özel bir yeri olan bu meselenin uzantısına dair bir takım e, düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Aslında ben Osmanlı tarihçisi değilim, onu baştan belirteyim. Onların sahasına da girme gibi bir niyetim yok. Sadece cariyelik e, ve İslam'la ilgili boyutu ve Osmanlı Sarayı'ndaki cariyeler ve bu bağlamdaki haremde yaşananlarla ilgili bir takım düşüncelerimi paylaşacağım ve bu meselenin ne kadar İslami olduğunu olmadığını gözler önüne sermeye çalışacağım. Çünkü bizim milletimiz birilerini, daha doğrusu şöyle söyleyelim, sevdiklerini cennete, sevmediklerini cehenneme doldurmakta çok da hevesliler. Bu bağlamda cennet mekan padişah hazretlerimiz, efendilerimiz sanki layüs el gibi, sanki bunların hiç özel hayatları yok. Her, her birisi adeta böyle peygambervari bir hayat yaşamış gibi sunuluyor ve bunun üzerinden doğrudan cennete bilet kesiliyor. Bir bakalım acaba bunların hayatında gerçekten de böyle zannedildiği gibi bir durum söz konusu mu? Oysa tarihe baktığımız zaman, yani benim bu video konumun haricinde bile sadece kardeş katli meselesini ve iktidar kavgası için nelerin yaşandığını göz önüne bulundurursanız zaten birçok şeyi tespit edebilirsiniz. Zalim, ceberrut birçok padişah var ama ne hikmetse hepsini layüsel bir şekilde addedip dolduruyoruz cennete veya cehenneme, ama onlara, onların hayatına dair bu tarz konuları ele alanları tabii ki cehenneme dolduruyoruz. Böyle bir marazi bakış açımız var ve aynı zamanda kutsallaştırılmış bir tarih algımız vardır ve adeta sorgulanamaz gibi geliyor. Halbuki bunlar sorgulanabilir. İyisi de bizim, kötüsü de bizim tarihimizin. Bizim de Osmanlı tarihini yermek, kötü göstermek veya birileri gibi oldukça süslü göstermek gibi de bir derdimiz yok. Sadece gördüğümüz manzarayı kendi dilimizce ifade etmeye çalışıyoruz ve ben de burada daha çok da İslam ve cariyelik üzerinden bu saraydaki cariye hayatının, haremdeki cariyelerin konumunun ne olduğunu ele almaya çalışacağım. Hızlı hızlı birkaç başlık altında toplamaya gayret edeyim. Şimdi Osmanlı Devleti'nde ikinci. Murat'a kadar zaten padişahların evet yani hayatlarında veya işte yönetim organında köleler var. Fakat böyle bir cariyelikten söz edilmez. Bu daha çok Fatih döneminden sonra sarayda özellikle haremin ihdas edilmesiyle birlikte Enderun'la beraber gündeme gelen bir kesimdir. O zamana kadar, yani ikinci. Murat'a kadar Osmanlı padişahları ya kendi çevrelerindeki kızlarla veya işte savaştıkları kralların kızlarıyla evlenirler ki bu eski bir gelenektir zaten. Yani kısaca haremin, yani bilinen anlamda haremin bu dönemde olduğunu söylemek zordur. İşte dediğimiz gibi İstanbul'un fethinden sonra Fatih Enderun Mektebi ile birlikte haremi de inşa edince harem sistematik bir yapı kazanıyor. on altıncı yüzyılın ikinci yarısından sonra da haremle ilgili birçok daha detay bilgi geliyor bize. Bunun sebebi özellikle Kanuni Sultan Süleyman'ın hasekisi olan Hürrem Sultan ve kızı Mihrimah Sultan'la başlayan, daha sonradan da işte Valide Nurbanu Sultan'la devam eden ve aynı şekilde Valide Safiye Sultan'la aynı şekilde aralarındaki entrikalar bu dönemde daha çok sarayla ilgili veya haremle ilgili meselelerin kayıtlara girmesine ve gündeme gelmesine neden olmuştur. Ve zannediliyor ki Osmanlı hareminde, sarayındaki harem adeta bir böyle padişahların işte cariyelerinin olduğu akşam sabah cinsel hayatın yaşandığı bir yer gibi düşünülüyor. Böyle değil bir kere, onu belirtelim. Burada tabii padişahların özel hayatı var, kendi aileleri var ama burası aynı zamanda bir okul gibidir. Harem neden bu kadar ön plana çıkıyor? İşte padişahların özel hayatı, özel kişilerin özel hayatı bugün bile nasıl ki hatta magazine konu ediliyor, konu oluyor. O dönemde de konu olmuş. Şimdi bu haremle ilgili e, meseleye baktığımız zaman özellikle üçüncü Murat'la beraber haremle ilgili çok dikkat çekici e, bir takım e, bilgiler geliyor. E, aynı şekilde e, yani en çok ondan bahsediliyor harem denince. Aynı şekilde Sultan İbrahim ve beşinci Murat ki bunların da son derece kadın düşkünü padişahlar olduğu zikredilir. Hatta azgın teke sendromu diye bir e, kavramdan bahsedilir. Bunun e, erbabı bilir, detayına girmeyeceğim. Keza bunlar arasında mesela cariyelerine aşık olan, sırılsıklam aşık olan cari şeyler var, padişahlar var. Mesela birinci Abdülhamid e, cariyesine aşıktır, aşıktır ki kendisi altmışını devirmiş, henüz yirmisine ulaşmamış e, Ruhşah diye bir e, cariyesi vardır. Ona yazdığı mektupta bu gecede gelmezsen diyor, vallahi ölümüme sebep olacaksın şeklinde sırılsıklam aşık olduğu, aşık olduğunu e, dile getiren e, şeyleri de görüyoruz, e, iddiaları da görüyoruz. E, mesela birinci Murat'tan söz ettim. birinci Murat'ın iddialara göre beş yüzden fazla cariyesinin olduğu söylenir. Hatta bunlardan yüz otuza yakın çocuğunun olduğu söylenir. yüz otuz küsür. E, bu çocuklardan e, hepsi tabii yaşamamış. yirmi altısı kız, yirmi de erkek çocuğu hayatlarını devam ettirmişler. Fakat e, üçüncü Mehmet, oğlu üçüncü Mehmet kendisinden sonra tahtı ele geçirince e, on dokuz kardeşini katledecektir. Bakınız, cennet mekan padişahlarımızın hayatından bir kesit. Öldüğü zaman e, üçüncü Murat e, hamile olan cariyelerinin olduğu bile söylenir. E, neden böyle oldu? Aslında üçüncü Murat son derece halim selim bir insan. İşte Şehzadeliği döneminde e, Manisa'dayken ona Safiye Sultan, Hasekisi Safiye Sultan verilmiş. Ona aşık olmuş. Onunla birlikte tek eşli bir hayat yaşamış ve e, Safiye Sultan'la çok özel e, bir muhabbeti vardır. Fakat daha sonradan tahta oturunca Arnavut asıllıdır bu e, Safiye Sultan.
Ee, annesi Nurbanu e, onun yani Safiye'nin oğlu üzerindeki e, etkisinden rahatsız olacaktır ve bir şekilde oğluyla tabir yerindeyse gelininin diyelim arasını açmaya çalışacaktır. Ve bunun içinde işte e, yani güzellikleri dillere destan olmuş e, bir şey e, cariyeler bulacaktır ve bu cariyeleri getirip e, oğluna sunacaktır ve böylece e, oğlunu bir şekilde e, Safiye Sultan'dan uzaklaştıracak ve e, artık e, şeyde e, üçüncü Murat da e, annesinin sunduğu bu cariyelerin güzelliğine e, dayanamayacak. Zaten bu erkekleri ya midesinden ya işte affedersiniz çok özür dileyerek söyleyeyim uçkurunda yakalarsınız. İşte e, padişahımız da buna teslim olacaktır ve bundan sonra e, yani dillere destan güzel cariyelerle gününü gün edecektir. Ayrıca mesela saraydaki soytarılarıyla, müsahipleriyle vaktini geçirecek ve e, devlet işlerinden olabildiğince uzaklaşacaktır. Bu da tabii e, ne olacaktır? E, annesine yarayacaktır. İşte bu dönemde e, saray, e, haremde yeni sofalar yaptıracak, haremi e, daha cazip hale getirecek vesaire vesaire. Ve böylece e, oltaya girecektir. on altıncı yüzyıldan sonra harem hayatı e, bakıyoruz e, kurulduğu dönemden giderek bozulmaya başlıyor ve giderek de burada yozlaşmalar oluyor. Bununla ilgili birçok detay var. Bunları geçeceğim çünkü bunlar benim konumda değil. E, yani bunun sebebini çok küçük yaştaki padişahların tahta çıkması, işte bu az önceki örnekte olduğu gibi valide sultanları etkili oluyor, ocak ağaları etkili oluyor ve hatta bin beş yüz altmış altıdan sonraki bin altı yüz ellilere kadar gelen süreç valide sultanlar çağı olarak da bilinir. Bunu erbabı bilir zaten. E, Valide Sultanlığa e, yükselen Kösem Sultan'ın e, işte etkileri e, biliniyor. Sultan İbrahim'e sunduğu cariyelerle e, yani ona birçok cariye sunuyor ve padişahı etkiliyor ve az önceki örnekteki gibi. E, bunlar işte baktığımız zaman saray, harem ve cariyelik padişahın hayatındaki çok özel yer e, e, işgal ediyor ve bu bağlamda e, burası aslında padişahın sorumluluğundadır ama kızlar ağası vardır, hadım ağası vardır. Yani iğdiş edilmiş adamları buraya getirirler. Bunun özel e, nedenleri vardır. Bunları geçiyorum. E, dolayısıyla da cariyeler e, kızlar ağası tarafından özel bir sınava tabi tutulurlar ve böylece padişaha sunulurlar. E, sınavı geçenler. Hatta e, kızlar ağası bile bunların isimlerini belirler. Harem ağası ne iş yapar hocam? Haremi korur, e, yeni cariyeler e, sağlar padişaha. Harem halkının e, terfilerini veya işte cezalandırılacak olanları padişaha bildirir vesaire. Yani e, şimdi baktığımız zaman bu cariyeler e, bizim konumuzla benimle ilgili olan tarafı, bunlar aslında kadın kölelerdir. E, peki e, bunlar nereden temin ediliyorlar? Savaşlardan temin ediliyor. Esir kaynağıdır. Yani esirlerden e, böyle bir kaynak temin ediliyordur. Fakat zaman zaman padişahların isteklerine cevap verebilecek e, kadar esir gelmeyince bu sefer veya olmayınca veya esirlik sistemi on dokuzuncu yüzyıldan sonra giderek artık eski önemini yitirince, yani kölelik de kaldırılınca bu sefer farklı yollar denenecektir. Mesela gümrük eminine satın alma yolu ile cariye temin edilecektir. İşte bu nedenle de bazen cariyelerin fiyatları çok artacaktır. İşte iki yüz bin altından bin lira altına kadar çıkacaktır ki üçüncü Murat döneminde böyle bir durumdan söz edilir. on yedinci yüzyıla kadar baktığımız zaman Avrupa'daki savaşlardan elde ediliyordu. Fakat daha sonradan ki bu köle veya esir alma meselesi de birinci Murat döneminde itibaren başlayan bir süreçtir. Ama daha sonradan bu az önce söylediğim nedenlerle esir alma ve cariyenin kaynağı giderek kurumaya başlayınca bu sefer Kafkaslara yöneleceklerdir ve buradan bir takım cariyeler getirilecektir ve padişahlara sunulacaktır. Bunun da bir nedeninin ikinci Mahmud'un annesi ölürken yani kendisine, oğluna vasiyette bulunuyor ve bir Katolik papaz istiyor. Bunun üzerine de Müslüman olmasına öz, özel önem veriyorlar padişahlar ve böylece Kafkaslardan padişahlar getiriliyor. Hatta Çerkez anneleri için Osmanlı sarayına cariye olasın diye kız çocuklarını sevdikleri ve böyle bir müsellem bir cümle haline geldiğinden bile söz edilir. Topkapı arşivinde cariyelerin teminiyle, seçimiyle, sayılarıyla, işte satın alınmalarıyla, ücretleriyle ilgili çok detaylı bilgiler vardır. Çağatay Uluçay'ın bu konuyla ilgili, haremle ilgili hareme mektuplar, Osmanlı sultanlarının aşk mektupları gibi birçok detayları buralarda görürsünüz. Hareme alınan cariyeler Müslüman adab ve erkanına göre yetiştirilirler. Kendilerine okuma yazma öğretilir, dini bilgiler verilir. Yani İslami geleneklere göre yetişirler. Yeteneklerine göre musikiden biçki dikişe kadar, nakışa kadar çeşitli dersler alırlar, sofa hizmetlerini görürler. Yani bunlar bütünüyle padişahın cinsel hayatını tatmin için değildir. Bunun altını çizmek için bu detaya girdim. Osmanlı haremindeki cariyelik uygulamalarına baktığımız zaman aslında bunun bütününü şey oluşturur. İslam hukukunun kaideleri oluşturur. Yani meselenin bir ayağı dindir. Şimdi bizi ilgilendiren tarafına dediğimiz geldiğimizde demin de ifade etmiştim. Şimdi öyle bir din ki sevgili dostlarım, yani dört tane kadın alıyorsunuz ama sayısız cariye alabiliyorsunuz. Bakınız beş yüz tane cariyeden bahsediliyoruz. yüz otuz tane, yüz otuz küsür de çocuktan bahsediyoruz. Yani her odada bir beşik sallanıyor padişah hazretlerimizin. Ve bunun adı din oluyor hocam. Ve o insanlar orada e, ya hadım edilmiş e, e, harem ağalarına, ağalarının kurbanlığı oluyorlar ya da işte e, yani hayatları e, perişan olup gidiyor. Ama din hiçbir problem yok. Çünkü niye? Padişah Hazretlerimizin e, kutsal bir şeyi vardır, e, rolü vardır. Dolayısıyla da bunlar böyle e, telakki ediliyordu. Bunu niye söylüyorum? Yani geleneksel Müslümanlık böyle bakıyor. O yüzden de ben diyorum ki yani bu cariyelik evet eski bir Arap örfüdür sevgili dostlarım ama E, İslam bunu maalesef tam olarak kaldıramadı. Kaldıramadığı için de e, bu bir şekilde özellikle Emevilerle birlikte devam etti. Yani aslında baktığımız zaman peygamber döneminde bile e, Resulullah'ın uygun bulmamasına rağmen e, yasağı delenler ve e, eski örfü devam ettirip cariye statüsünde evli kadınlarla gayrimeşru ilişki kuranların olduğunu görüyoruz. Yani bu bir vaka ve dolayısıyla da bütünüyle bu İslam hukukuna yansımış ve e, buradan kapı aralanarak e, böylece de işte saray hayatına kadar gelmiştir. E, cariyelerin sarayda birçok görevlere geldiklerine falan e, bunlara değinmiş, e, değinebilirim ama bu detaylar fazla e, bizi yorar. E, teknik bilgidir. Bunları geçiyorum. Şimdi baktığımız zaman e, bu ne zamandan itibaren gündeme geliyor? Emeviler döneminde saray hayatı başlıyor. Saray hayatında e, işte halifelerin e, cariyeleri vardır. Mesela Yezid'in e, cariyeleriyle gününü gün ettiği bilinir henüz halife seçilmeden, veliaht tayin edilmeden önce. Keza İkinci Yezid'in hele iki tane e, yedi yüz yirmi ve yedi yüz yirmi dört yılları arasında halifelik yapmış Ömer bin Abdülaziz'den sonra çok rezil bir hayatı vardır. Sefih bir hayatı vardır. İki tane cariyesine sırılsıklam aşıktır ve gününü onlarla geçirir. Devlet işleri e, fora. Aynen az önce verdiğim örnekte olduğu gibi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu bir Arap örfüdür. İslam'la birlikte de bir şekilde devam etmiştir. Hele hele Emeviler bunu bütünüyle eski Arap örfünü ihya etmişlerdir. Yani Hazreti Peygamber döneminde cariyeliğin önüne geçilecek adımlar atılmış. Fakat bu yani kalıcı bir adıma dönüşmemiştir. Ondan dolayı bir sıkıntı vardı. Benim videolarımı da dinleyenler zannediyorlar ki hoca cariyeliğin olmadığını veya işte böyle bir şey yoktur falan. Bunun İslam'a aykırı olduğunu söylüyorum ama henüz tam olarak kaldırıldı mı derseniz kaldırılmadı. Benim birileri gibi metne ayar verme derdim yok. Yani beni birileriyle karıştırmayın ama ben olanı olduğu gibi, olması gerektiği gibi değil, olanı olduğu gibi anlatmaya gayret ediyorum. O yüzden de yani geçen de biraz yakındım. Yani okuduğunu anlamayanlar var, bir de dinlediğini anlamayanları da gördüm. Yani benim videolarımın altına yapılan yorumlara bakıyorum. E, kendi kendilerine hariç, e, gazel okuyorlar. Ben beni o şeyde de değerlendirmeyin çünkü benim öyle bir derdim yok. Ama e, öyle yani işte bunu bütünüyle İslam'a yamasanız buradan da bu sonucu çıkarma, çıkaramazsınız. Ya da tıpkı kölelik gibi e, mevcut bir reel durum vardır ama baktığımız zaman uygulamalar üzerinden e, bu örfle birlikte bir şekilde devam etmiştir. İşte bu Emevi Sarayı'na giren bu cariyelik e, o günden ta Osmanlı'ya kadar bu şekilde devam ede gelen bir uygulamadır. Haremde e, padişahlar e, düşünün işte biz şimdi e, bir eşlilik e, esasına, Türk tek eşlilik esasına göre hayatımızı sürdürüyoruz. Öyle bir gelenekten geliyoruz. Ama padişah hazretlerimize sıra geldiği zaman sınırsız e, cariye. Şimdi dört tane eş olsa, yani hani ben aslında dört eş bile demedim ama Eş normal aile hayatı olsa dört eş olacak ama cariye olunca ucu açık. İstediğin kadar. İşte buradan dalınıyor ve bunun adı din oluyor. Bunun adı İslam oluyor ve bunu da getiriyorsunuz siz işte cennet mekan padişah hazretlerimiz diye sunuyorsunuz. Kötü olan, yanlış olan tarafı burası ve bunu hele hele bunu eleştiriyor ve özellikle de saraydaki eğlence merasimlerine baktığınız zaman burada çok enteresan şeyler vardır. Haremin belli dönemlerde eğlence merasimleri düzenlenir. Padişah Hazretlerimiz Hattı Hümayun'la halvet yapılacağını duyurur. Bunun üzerine yoğun bir hazırlık yapılır ve e, burada eğlence e, başlar ve has bahçede cariyeler serbestçe dolaşırlar ve halvet odaları oluşturulur. E, bezler gerilir ve e, orada alem yapılır. İşte meşk alemidir. E, bunun için çadırlar kurulur vesaire vesaire. Şimdi bunları siz getirip de din diye e, şey yapamaz, sunamazsınız. Ve diğer yandan da bunlar işte cariyedirler falan. O yüzden diyorum ki bu cariyelik tepeden tırnağa İslam'ın ruhuna, dinin ruhuna, insan onuruna, insan vicdanına aykırı bir olaydır. Düşünebiliyor musunuz? Ee, sizden olmayan birilerini veya e, sizden de olsa fark etmiyor, getiriyorsunuz, cariye yapıyorsunuz. Niye? E, işte birileri şehvetini giderecekler diye. E, bunu kabul edebilen varsa ve bunu dinle izah edebilen varsa buyursun izah etsinler. Benim ben böyle bir anlayışın din olduğunu savunamam. Çünkü bu, bu din değil, bu bambaşka bir şey. Nitekim buna karşı çıkan e, padişahlar da vardır. Mesela üçüncü Osman e, bu harem hayatına, bu cariyeliğe karşıdır. Fakat hani söktürememiştir, ayrı bir şey. E, sonuç itibariyle baktığımız zaman İslam ve cariyelik eski Arap örfünden beri devam ede gelen bir uyguladır, e, uygulamadır. E, yalnız e, bu e, bütünüyle de e, eski Arap örfü din üzerinden e, şey olmuştur. Yani meşrulaştırılmaya çalışılmıştır. Benim karşı çıktığım nokta budur. Oysa dinin o kurucu metnine baktığınız zaman burada yani savaş esiri statüsünde olanlarla eğer ilişki kuracaksanız normal ilişki kurun diyor. Evlendirecekseniz bunları normal bir şekilde evlendirin diyor. Yani veya siz de evlenecekseniz demektir bu aynı zamanda. Dolayısıyla da burada bir meşru zemine oturtuyor Kur'an bunu. Ve çok eşliliğe vurgu yaparken de asla diyor aralarında adalet sağlanamaz vurgusunu yapıyor. Daha ne desin Kur'an? Ama e, o günkü şartlarda çözüm buydu. Siz bunu e, bugünün e, anlayışıyla e, yorumlayabilirsiniz. Bu ayrı bir şeydir. Benim de yapmaya çalıştığım ve bu. Yoksa peygamber döneminde cariyelik yoktu demiyorum. Ama Hazreti Peygamber'in hayatına baktığınız zaman hayatındaki kadınların, eşlerinin cariye statüsünde olduğuna dair iddiaların aynı zamanda karşı taraftan bakılınca veya işte iddiaların içerisinde ne tür farklı unsurların olduğunu da dile getirdim. Şimdi mesela ikinci Abdülhamit'ten örnek vereyim. İşte cennet mekan padişahımız, hazretlerimiz diyoruz. E, kayıtlara bakarsanız on altı kadınla birlikte olduğu ve on dokuz çocuğunun olduğu söylenir. Hatta bazı padişahlar ki kendisi için de söylenir ama bazı padişahlar için işte özellikle yeni yetme e, cariyeler tercih ettiklerine dair birçok e, haberler vardır. Yani Osmanlı tarihçilerinin kaynaklarını okuyun. Nelerin olduğunu görürsünüz. Harem hayatı içerisinde affedersiniz oğlancılığa varıncaya kadar çok değişik şeylerden bile bahsedilir bu e, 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 harem ağalarıyla ilgili haberlere bakınız. E, mesela ikinci. Abdülhamit'in cariyelerinin kıskançlık nedeniyle marangozhanesini yaktıklarına dair de haberler vardır. Sonuç itibarıyla biz yani Osmanlı'yı öyle anlatıyoruz ki İslam'ın ta kendisi, padişahlar mı? Yani bunlar bütünüyle İslam'ı temsil ediyorlar. Bunlar işte bunların döneminde e, genel evler kuruluyor, içki fabrikaları kuruluyor, içki içenler vardı. Ta İngiltere'den şarabı geliyor adamın e, birilerinin özel ve özel cariyeler tutuluyor, getiriliyor, satın alınıyor, getiriliyor ve siz buna İslam diyorsunuz. Daha on dokuzuncu yüzyılın e, ikinci yarısından sonra yavaş on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru artık kölelik yavaş yavaş kaldırılınca e, bu damar kuruyor. Ama düşünebiliyor musunuz bu dönemlerde on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'da elli iki bin kölenin olduğu söylenir ve bunun kırk yedi bininin de kadın olduğu düşünebiliyor musunuz? elli iki bin kölenin kırk yedi bini kadındır ve bunlar pazarlanıyordu. At pazarı var, avrat pazarı da var bilirsiniz İstanbul'da. Sonradan adı değişmiştir. Yani e, pazarın e, şekli kadınların sattıkları yer e, anlamına çevrilmiş ama öncesinde orada nelerin satıldığını e, biraz araştırırsanız görürsünüz. İşte kölelik bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimiyle birlikte yavaş yavaş Avrupa'da e, hani yasaklanmaya başlanılıyor. İşte bin sekiz yüzlerin başlarında, bin sekiz yüz yedilerde İngiltere'de yasaklanıyor. Ama Avrupa'da henüz on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar devam ediyor bu uygulama. Osmanlı'da da ilk adım işte bin sekiz yüz kırk yedilerde atılıyor. Köle pazarları kapatılıyor güya ama bu işi devam ettirenler vardır. Mesela İslam ülkelerinde yasaklanmıyor. Çünkü orada hala ticaret, köle ticareti devam ediyor. E, ve işte zenci kölelerin ticareti yasaklanıyor vesaire vesaire. E, ama beyaz kölelerin ticareti devam ediyor. İşte meşrutiyetten sonra e, yani yine kölelik, e, köleliğin kaldırılmasına yönelik adımlar atılıyor. Köle ticaretini e, güya yasaklıyorlar ama yine devam ediyor. Sonuç itibariyle köle yasağını bile insanlık onuruna, insanlık tarihindeki kapkara bir leke olan bu olay bile Cumhuriyet dönemiyle birlikte ancak kaldırılabiliyor. Günaydın beyefendiler. Biz şimdi Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in kazanımlarına yer yer vurgu yapalım. Güya sevmiyoruz, güya eleştiriyoruz ama öte yandan bunu dinin içerisinde çok güzel tolere edebiliyoruz. Bunun neresi din Allah aşkına? Hangi vicdana sığar? Siz gidiyorsunuz savaş esiri küçük çocukları alıyorsunuz, getiriyorsunuz, kendinize göre yetiştiriyorsunuz. Yani bunlar kendi dinlerinde olunca yani aileleriyle bağlantı kurup işte şey yapacaklar, efendim e, sır taşırlar, devlet sırrını taşırlar diye kalkıyorsunuz siz. Bunları kendinize göre e, şekillendiriyorsunuz, dizayn ediyorsunuz ve ondan sonra Affedersiniz, bunların bir kısmını e, padişahın e, cinsel arzularının, e, şehvetinin e, şeyi olarak, nesnesi olarak e, değerlendiriyorsunuz ve ondan sonra da bana kalkıyorsunuz, İslam'dan bahsediyorsunuz ve, ve bunu din içerisinde, işte geçenlerde e, medyaya bile, sosyal medyaya falan bile yansıdı, çok bilinmeyen bir konu. E, daha son padişah Sakarya Meydan Savaşı veriliyor. Adam gitmiş e, yirmisindeki bir e, kızla evleniyor. Şimdi bunları görmüyoruz. E, Kundak'taki bebeğini öldürüyor. Üçüncü Murad'ın oğlu işte e, üçüncü Mehmet'in on dokuz tane kardeşini öldürdüğünü görüyoruz. Yani bu nasıl bir şey ya? Bir e, Nisa doksan üçte bir mümin bir mümini taammüden öldürürse yeri ebediyen cehennemdir diyor ya. Siz kimi, neye göre, hangi kritere göre cennete veya cehenneme dolduruyorsunuz? Allah aşkına bu nasıl bir şeydir? Dolayısıyla da Osmanlı e, sarayındaki bu cariyelik uygulaması, bakınız padişahların e, evet e, sevdikleri, gönüllerinin aktığı e, cariyeler ki onlar işte daha sonra hasekisi oluyor. E, onunla belki hayatını devam ettirmiş ama e, birçok cariye ile de ilişkisi olmuştur. En böyle şey olanlar bile e, yani bu konuda daha e, hani hassas davrananların hayatlarında bile birçok cariyenin olduğunu görürsünüz. Bu bir kara lekedir. Müslümanlar bunu ne köleliği ne cariyeliği, cariyelik çünkü tam işlerine geliyor. Bugün de modern bir şekilde hem köleliği hem cariyeliği devam ettiriyorlar ama camiye gidip beş vakit namaz kılınca, Ramazanlarda oruç tutunca, hele hele de bir umre, haçla da resetlenince kendisini cennetin ortasında zannediyor. Benim de tepkim bunadır. Onun için de Osmanlı sarayındaki bu haremde evet cariyeler var ama harem bütünüyle yani cinsel hayatın döndüğü bir yerde değildir. Bunun da bilinmesinde yarar vardır. Konuyla ilgili birçok Osmanlı kaynağından detayları görebilirsiniz. Ben de zaten videomun içerisinde haremle ilgili bilgi alabileceğiniz kaynağı da söyledim. Şimdilik bu kadar. Umarım az da olsa bir konuya hani ışık tutmaya çalıştım. Özetle söylemeye çalıştım. Bu meselenin din olmadığını, bunun bir örf olduğunu ve Osmanlı sarayındaki bu uygulamanın da bakınız bütünüyle İslam hukukundan kodifike edilerek uyarlandığını bilelim. Neden? Çünkü hala orada cariyelik duruyor. İşte IŞİD o yüzden bunu uyguladığı için ne yaptı? Gitti Yezidi kız çocuklarını, günahsız bebeleri, affedersiniz çok özür dileyerek söyleyeyim, seks objesi yaptı ve siz buna din diyorsunuz. Ve o orada duruyor hala. Ondan sonra bana kalkıyorsunuz. İşte efendim İslam'da evliliklerde küfüvvet, denklik var vesaire vesaire. yirmisinde bir kızcağız, on sekizinde bir kızcağız, hatta padişahlar içerisinde dediğim gibi bakire olmasını özellikle isteyenler vardır hocam.
Ve altmışındaki adam e, kalkıyor, onun hayatına ipotek koyuyor ve bun, burada da bizimkisi bir beis görmüyor. Bu ne perhiz ne lahana turşusu, bu nasıl bir inanç, bu nasıl bir vicdan diye de sormak gerekir diyeyim ve böylece bu konuyla ilgili düşüncelerimi de aktarmış oldum. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.